Net gayet ama yine de şöyle bir silelim isterseniz. Sağa sola almaya gerek var mı? Bir miktar alabilirim. Bakalım. Ok atmak için kullanılan ve yay ile kirişten oluşan alet dik koordinat düzleminde aşağıdaki gibi modellenmiştir. Tamam. Mavi renkte gösterilen yay bir parabol denklemi anladık. X eksene paralel bir doğru kırmızı, onu da anladık. Ve sarı renkli bölgenin de kare olduğunu anladık değil mi? O da bir kareymiş. Kirişin orta noktasına dik olarak yerleştirilen şu yeşil doğruyu kastediyor. Ee, okun A B kısmının uzunluğu. A B şu küçük sarı bölgeyi soruyor. Pekala, burada da kare dediğini görüyorsunuz. Bir şey soracağım. Bu parabolün denklemini aslında şurada sağ tarafta vermiş fakat içinde bilinmeyen bir A var. Karenin de iki kenarının ben eşit olduğunu biliyorum. Hani aslında dört kenarı da eşit ya, bana bu x'i lazım olabilir diye onu söyledim. Şimdi bir şey soracağım. Burası y ekseni, burası x ekseni ya. Y ekseni kestiği noktayı bilirsem eğer karenin bir kenarı aslında o. Fark ettiniz mi? X'e bir sıfır versenize güzel bir ipucu. iki a bölü dörtten a bölü ikiymiş burası. Eğer orası a bölü iki ise burası da a bölü iki değil midir? Yani şurası da a bölü iki. O zaman bu nokta da a bölü iki değil mi? Zaten pozitif daha mecburen öyle çıktı. Bir şey soracağım. A bölü iki bu denklemin nesi? Aslında kökü. Yani ben buraya a bölü iki yazarsam bu denklemin sıfır olması lazım. A bölü iki sağ tarafı sıfır yapmadığına göre buraya hani a bölü iki yazarsanız e, sıfır yapmadığına göre burayı sıfır yapmalı. Sonuçta kökü bakın x ekseni kestiği yer. Buraya a bölü iki yazarsanız a'lı bir şey çıkar ki a'nın sıfır olmadığını biliyorum. O zaman buraya yazarım. Yani a bölü iki eksi iki sıfır olmalı. Bakın kök. O zaman a buradan dört çıkar değil mi? Demek ki a'mız dörtmüş. Bunu anladık. Artık parabolün denklemi elimde. A dört ise A dört ise bir tane kök iki, diğer kök dört. O zaman şu büyük olan kök dört. Şurası da iki. Zaten A dört çıktığı için orası iki olmak zorundaydı. Hatta bu uzunluk da iki değil mi? Şimdi iki ile dördün toplamının yarısı kaç? üç. üçü yerine koyarsak eğer parabolde gittiği nokta tepe noktasının ordinatı. üç yazalım buraya. üç eksi iki bir. üç yaz. üç eksi dört eksi bir bölü dört ne çıktı? Eksi bir bölü dört çıktı. K'mız. Yani şu nokta değil mi? Şurası neymiş? Eksi bir bölü dört. Demek ki şuraya çok odaklanalım şimdi artık. Şu uzunluk kaçtır? bir bölü dörttür. Aşağıda kaldığına göre o da buna eşit. Zaten onu soruyordu. Bence tam bir sınav sorusuydu. Doğru cevabımız bir bölü dört yani yani.